Herkese merhabalar. Bu videonun konusu Dota ikide destek, yani support rehberi. Rehberin içerisinde seçim ekranından oyun sonuna kadar hangi eşyaların seçilmesi gerektiğine kadar hepsi içerikte bulunacak. Yavaştan rehberimize geçelim. Hemen şöyle botlarla bir maç ayarlıyoruz.
It's like chess, only with more queens.
Şimdi ilk ekranda bir desteğin yapması gereken, bir support'un yapması gereken şey, takımda ilk kahramanı, hero'yu desteklerini seçmesi gerekiyor. Seçtikten sonra da hangi koridorda oynayacak, hangi lane'de oynayacak onu belli etmesi gerekiyor.
Ten seconds.
Çünkü mid'in ve carry'nin hemen tersini, counter'ını seçerler. Ama bu desteklerde olmaz. Seçtik. Hemen gözlerimizi, wardlarım, wardlarımızı alıyoruz. Görüş hakimiyeti bizim görevimiz. Bu görüş hakimiyeti de oyunu kazandıran, kaybettiren noktalardan bir tanesidir. Yani çok büyük etki eder. Şimdi karakter zaten destek karakterine yatkın olduğu için neredeyse bütün destek eşyalarını zaten vermişler. Şimdi hemen şurada yeteneklere de bakıyoruz. Bir tanesi mesela yakıyor, vuruyor ama yavaşlatıyor. Bir tanesi vuruyor, hasar da veriyor ama sersem kitliyor, stunlıyor. Hemen koridorda görüş hakimiyetini kazanmamız lazım. Ee, bir göz dikmeyi göstereyim. Göz normalde şöyle dikilir. Bu mavi görünmezleri şu sarı gözlerin yerini gösterir. Normalde bunu göremezler. Ama bunu dikerseniz bu yeşil çizginin içerisinde ise bunları görebilirsiniz. Bir de gizlenen karakterler vardır. Onları görürsünüz. Şöyle dikilir. Aynı yere dikilmez. Bu her yeri görecek şekilde dikilir. Bu da onu koruyacak uzak gizli bir yere, olabildiği kadar uzak bir yere dikilir. Mavi gözleri temizlemek amaçlı ya da koridorda mesela Riki gibi diyelim, görünmez olan bir karakter varsa onun kaçmasını engellemek için yolun ortasına da dikebilirsiniz. Şimdi ben yakın bir karakter seçtim. Yakıncı bir destek karakter seçtim. Melee de diyorlar. Bunun dezavantajı destek karakterlerinin yapması gereken, oyunda deny diye bir sistem vardır. Bakın böyle deny yapmaktır. Yani bunu yaparak karşı tarafın gelirini, seviye almasını engellemek. İki de karşı tarafı şu şekilde rahatsız etmek, dürtmek denir buna. Yani koridoru kazanmaya yardımcı olmak. Yanında olması gereken, farmı yapması gereken kişi gitti ama yapmamanız gereken şey, siz destekseniz minyonları siz kesmeyeceksiniz. Karşı takımın minyonlarına şöyle vurabilirsiniz. Görevlerden bir tanesi de geliyor. Mesela slotu yavaşlatmak istiyorsanız, kendi tarafınıza çekmek istiyorsanız sadece son vuruş yaparsınız. Ama ileri itmek istiyorsanız Vurursunuz durmadan. Mesela ben bu tarafa doğru gitmesini istiyorum. Vurursunuz ama son vuruşu yapmazsınız. İşte taşıyıcı, tank kimse o yapar. Siz sadece durmadan vurursunuz. Bakın daha hızlı bir şekilde durmadan vurduğumuz için böyle bırakıyorum, o vuruyor. Bu şekilde karşı tarafa doğru itilir. Bu itmenin de dezavantajı nedir? Mesela ortası midi yok. Baskın yapma ihtimalini arttırırsınız. Diyelim ki koridor çok ileri gitti. Ben hafif geri çekeceğim. Yapacağım tek şey şu. Bunlara vuruyorum. Sonra kaçıyorum. Bakın benim minyon dalgam tutup da bunlara saldırmaya başladı. Bakın ölüyorlar. Bir tanesi öldü. Hem onların rakibin daha fazla altın ve deneyim kazanmasını engelledim. Hem de kendi koridorumu geriye çektim. Bakın onların dibindeyken şimdi bize geldi. Bu şekilde destek koridorun nerede duracağını o belirler. Bu arada bir dikkat edilmesi gereken de şu. Bazı bilen oyuncular gelir buraya göz dikerler. Yok olmuşlardı, yeniden çıktılar ya. Eğer görüşleri varsa bu kamptaki minyonların doğmasını engelliyorlar. Kamplarınızda doğmuyorsa minyonlar buraya göz dikmeniz gerekiyor. Göz dikmiştir ve sizin kampınızı engelliyordur. Sizin bunu temizlemeniz gerekiyor. Zamanı bittiği için kırıldı. Bakın şurada da zamanı var. Şöyle gösteriyor. altı dakikaymış süresi. Şöyle de bir stack deniyor. İstifleme. Ormandaki minyon gruplarını istifleme oluyor. Mesela şurada şu anda bir grup var değil mi? Bir minyon grubu. Ve on dokuz saniye, on yedi saniye sonra çek diyor. Çekersen bunları çoğaltırsın diyor. İstiflersin diyor. Bekliyoruz. Şuradan da elli beşte çekeceğiz esasında. Buna da gerek yok. elli üç, elli dört. Çektik. Kaçıyoruz. Çoğaldı bakın. Şu anda iki istif oldu. Alt sol tıkta dediğim anda bakın arkadaşlarıma dedim ki istifledim. Çoğalttınız ya, siz kesmeyin. Carry ya da tank bunları keserse size istiflediğiniz için altın gelecektir bunları öldürdükçe. Bakın öldü ve bana para geldi. Hatta burada düşen eşyayı da aldım. Oyun başı tavsiyem şu eşya yanınızdaki arkadaşınızın mana yenilenmesini arttırır. Bir de bu oyun başı can yenilemesini arttırır. Genelde uzakçı seçilir. Neden uzakçı seçilir? Bir, karşı tarafı mesela burada bir tankımız var ya da kerimiz yakıncı olabilir. Biz mesafe avantajını kaybediyoruz. Uzaktan dürtme şansını kaybedersiniz. Koridorda etkili olmanızı çok etkiler. İki de yakıncı olmanın şöyle bir dezavantajı var. Ağır destek vardır, bir hafif destekler vardır, yarı destekler.
Eğer ağır destekseniz siz eşya çok alamazsınız. Yani eşya olarak çok güçlenemezsiniz. Geri kaldığınız için çok kırılgan olmaya başlarsınız. Yani üstünüzde öyle aman aman eşyalar olmaz. Ortalıklarda da gezinemezsiniz. En azından uzaktan çalışabilirsiniz, güçlü de olmadığınız için. O yüzden uzak destekler biraz daha çok tercih edilir. Mesela görüş kazanmak istemiyorsunuz. Sadece bir yerleri temizleyeceksiniz. Maviyi dikersiniz. Burada varsa etrafta gözler hemen temizlersiniz. Bu da sadece temizleme amaçlı dikilen gözlerdir. Bir de ileri seviye vardır. Genelde dikilen yerler dışında hani kimse dikmez, siz dikersiniz. Böyle kuytu yerlere dikersiniz. Bulması biraz zor olur. Orta koridor hero'su şişelemeyecekse rünleri, buradaki rünleri hemen almaya bakın. Karşı takım almasın. Arkadaşınızı eşyalarla da destekleyebilirsiniz. Onun canı azalmıştır, onun manası azalmıştır. Shift'e basıp mesela T'ye bastım. Bakın hemen benim verdiğim ağacı yedi. Bu tango gibi eşyalarla, can veren küçük eşyalarla oyun başında destek olabilirsiniz. Şimdi gelelim oyunda iki tane genelde desteklerin kullandığı eşyaya. Smoke ve Dust. Alta basıp buna tıkladığınızda bakın hemen uyarı verir. Bende smoke var. Yani bu smoke kullanacağım demektir. Canlı canlı ne işe yaradığını göstereyim. Bakın. Smoke'u attım. Gizli olduk. Bu şekilde bakın. Smoke'u attım. Onlar vuruş yapana kadar gizli kaldılar. Bu ne işe yarar? Bakın ben hala gizliyim. Bu ne işe yarar? Oyun tıkanmıştır. Kimse birbirine atak yapamıyordur. Siz arkadaşlarınıza söylersiniz işte bende smoke var hadi girelim diye. Gizlenirsiniz. Bir yerlere baskın yaparsınız. Dust'ı da şöyle göstereyim. Eşyaları anlatırken de gösteririm de. Şu şekilde basarsınız. Etrafında görünmez bir oyuncu varsa, işte Riki gibi görünmez olan, bunu basarsınız hemen ortaya çıkar. Diyelim ki yeniliyoruz. Her şeyi kaybettik. Yani hani bütün bölgeleri, bu kuleleri de kaybettik diyelim. Görüş yok. Mesela şu anda ben burayı göremiyorum değil mi? Biz de artık oyunun ortalığına geldi. Bu kuleleri bile kaybettik artık. Hatta şu kuleleri bile kaybettik diyelim. Doğal olarak burada da görüş yok. Görüş olmazsa, görüş olmayan her yerde o noktada başınıza her şey gelebilir. Tekrardan buraları şu şekilde ele geçirmeniz lazım. Görüşe açık hale getirmeniz lazım. Burada şöyle bir tavsiye vereyim. Artık oyunun sonu olduğu için burada işi bilen, oyunu kazananlar da Büyük ihtimalle size tutup da gel gözleri dik demeyeceklerdir. Buraya girmeye çalışırsanız sizi öldürürler. Anlayan arkadaşlarımız varsa takımı çağırıp gözleri dikin derim. Yani artık bir yerden sonra belli noktalarda sizin yardım isteyip de gözleri dikmeniz, tekrardan görüş alanını kazanmak için savaşmanız gerekiyor. Tekrardan söyleyeyim. Görmediğiniz her yerde başınıza her şey gelebilir.
Guess we better.
Gelelim eşyalara. Gözler. Bakın şurada gösteriyor. Earn. Asist ya da kill aldıkça bunun istifa artar. Charge'ları artar.
Oh dear, that must have.
Bakın hemen iki tane geldi. Bir rakibi atarım. Düşman atarım. Canını hafif hafif azaltır. Bir de arkadaşımı atarım. Onun canını arttırırım. Bot vardır. Destek botu budur. İlk şununla başlanır. Başta da söylemiştim. Mana yenilemesini arttırırsınız. Onun dışında basınca takımın etraftakilerin mana yeniliyormuş basınca. İki de mekanizm vardır. Bunu da oyunun başında söylemiştim. Can yenilemeyi arttırır küçük küçük. Zaten ucuzdur. O da mekanizme dönüşür. En sonunda ikisi de birleşir. Tek bir eşyada hem can hem mana yenileyen basınca takıma da bayağı etkisi olan bir eşyaya dönüşür. Şöyle basılır. Manalar, canlar yenilenir. Glimmer Cape. Kendimiz gizleniriz böyle. İki, takım arkadaşımızı kaçırabiliriz.
Let's go north.
Şöyle hani yetenekleri de göstereyim de tam ne yaptığını. Mesela bir destek karakterinde ne tür yetenekler olmalı onu göstereyim. Bununla takım arkadaşlarıma hız verdim.
Go.
Stunladım. Yavaşlattım. Bir daha stunladım. Takım arkadaşlarıma kalkan verdim. Yani destek karakterlerinin yetenekleri biraz bu tarzdır. Force Staff vardır.
Out of my way.
Rakibi ittirir. Arkadaşınız kovalarken ya kaçırırsınız ya ona yaklaşmasını sağlarsınız. Lotus Orb vardır. Bir hedeflenen büyüyü geri yolluyormuş. Mesela Vladimir vardır. Vlad derler. Takımınıza yüzde on sekiz bonus hasar veriyormuş. Mana regen veriyormuş. Can çekme veriyormuş. Wise var. Hayvana dönüştürüyor. Onun yavaşlamasına sebep oluyor. Yani onu belli bir süreliğine etkisiz hale getiriyorsunuz. Eul var. Rakibinizi hani koşarken takımınızın yakalaması için şöyle kullanabilirsiniz. Kendinize kullanabilirsiniz. Size saldırıyorlarsa sizin kaçmanızı da sağlar. Ama genelde işte rakibi yakalamaya, rakibi bozmaya yarar. Bu arkadaş ayrıyeten bu eşyaların menzilini de arttırıyor. Mesela bakın şimdi yeşil bir çizgi var, alan var. Bu arkadaşı çıkardım. Bakın eşyanın menzili düştü. Eşyanın menzili arttı. Şöyle pipe vardır.
Takımınızın özellikle büyü hasarlarını yemesini engeller. Büyü hasarına göre bunu kullanırsınız. Magic Wand'ı ilerleterek hani arkadaşınıza verebilen kısma getiriyorsunuz ama çok tercih etmiyorum. Çok kullanıldığında görmedim, ne yalan söyleyeyim şu an. Drum vardır.
Guess we better.
Arkadaşlarınıza hız verirsiniz. Buna bastığınız anda altı saniyeliğine kırk beş atak hızı ve yüzde on üçte hareket hızı veriyormuş. Koşma hızı veriyormuş. Solar Crest var. Arkadaşınıza verebiliyorsunuz. Yani onun dışında kendinize de verebiliyorsunuz. Zırhını arttırıyor. Atak hızını arttırıyor altmış. yüzde on beş koşma hızını arttırıyor. Fiziksel hasar bariyeri veriyormuş. Dust'ı da göstereyim. Şu anda mesela görünmez olan bir karakter var yanımda. Şöyle Dust'a basıyorum. Bakın Rick'imiz ortaya çıktı.
As you bid.
Dust da bu şekilde kullanılıyor. Bu şekilde etrafta beş tane gizli karakter varsa beşini de ortaya çıkartır. Rehberin başında da söylemiştim. Destek karakterleri pek böyle cazip gelmez, pek sevilmez ama hani oyunu esasında en kilit noktalarında var olan rol destektir. Çok büyük oranda kazandırır, kaybettirir. Hani stratejik işler de yaparlar. Umarım destek oynamak isteyenlere faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Out of my way!